Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni mobil otobüs oyunu çıktı. Bu otobüs oyunu ile ilgili zaten videolar paylaştım. Demin bir video paylaştım hatta. Sabah da olabilir, bilmiyorum kaçta paylaştığımı. Yani öbür videonun herhangi bir zamanlamasını yapmadım şu anda. Öbür video şu anda işleniyor. Ben diğer videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ama planlamama göre önce onu paylaşacağım, sonra bunu. Yani büyük ihtimalle o videoyu izledikten sonra bunu izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Bugün yeni çıkan oyunda ne kadar aracımızı modifiye ediyoruz bunu deneyeceğim. O videoda da biraz modifiye olayına baktım ama yani çok bir şeyle yapmadım. Ama şimdi artık böyle hani daha çok ne kadar daha çok modifiye edebiliriz aracımızı. Aracımızı ne kadar ileriye götürebiliriz? Buna bakacağız. Garaj diyoruz. Modifiye seçenekleri karşımıza çıkıyor değerli dostlar. Lastiklerden başlayalım. Burada mesela jant seçebiliyorsunuz. Değişik değişik jantlar var bak. Değişik değişik jantlar var abi. Seç beğen al. Ama sorun şu, modifiye ettikten sonra almazsanız iptal ediyor. Şöyle bisiklet demiri yok mu lan? Bu ne lan? Fortif mi yaptınız oğlum aracı? Burada mesela burada isim yazıyorsun, tamam. Ha, burada da bu şeyler var. Ha, burada da bak, bu da böyle güzel. Ha, bu arka ön demek, tamam. Arkaya şöyle bir şey takacağım, göndereceğim abi. Burada ışıklar takabiliyorsunuz. Çok şey var ya. Ama tabi takmadığınız şeylerde söktüğünüz anda hemen söküyor. Yani takılı bırakmıyor otobüste. Bu yukarıda otobüse şey takıyorsunuz. Yani otobüs takıyorsunuz diyorum. Otobüse otobüs takıyorsunuz. Ekstra şu şeyler var. Onun dışında bu tepe lambası. Böyle bir takabildiğiniz klima milima bir şeyler var. Şöyle şunlar varmış mesela. Bu ne abi? Plakalı değiştirebiliyorsun.
Perde takabiliyorsun lan. İyi ha. Bak perde bile var yani otobüste. Yani yok yok. Burada otobüsün rengi altı da mesela beyaz olsun diyorsun mesela. Burada otobüsün metin rengi falan var şu camda geçen. Onun dışında jant rengi falan varmış. Ya para olsa cidden çok güzel şeyler yapıyor da. Onun dışında bir şey boyanmıyor. Bu ne? Ha bu da şey kaplama gibi. İç koltuk kaplamaları bunlarda. Başka bir şey yok. Metin mesela böyle bir şey yazayım. Bu şimdi nereye gitti? Hani abi nereye gitti bu? O yazı nereye gitti lan? Neyse işte arkadaşlar modifiye seçenekleri de bu kadar. Bu kadar modifiye edebiliyorsunuz. Sizce modifiye seçeneği fazla mı yoksa az mı yoksa tam kararınca mı yapılmış?